Şimdi arkadaşlar fizyokratlara geçeceğiz ama ne olur unutmayın. Yani başlarken de söylemiştik. E, uzun yıllar boyunca dünyaya hakim olan iktisadi düşünceyi ne değiştirdi de yeni birine ihtiyaç duyuldu. Demek ki bu sistemde bir çıkmaza gelindi ya da mevcut gelişmeler mevcut teoriyle açıklanamaz hale gelince yeni bir teoriye ihtiyaç duyuldu. O yüzden de fizyokratları ortaya çıkaran en önemli nedenlere değinmemiz gerekiyor. Bir, bir kere arkadaşlar hem coğrafi keşiflerin etkisi hem de e, merkantilizmin etkisiyle Avrupa'da önemli bir fiyat enflasyonu yaşanmaya başlamıştır. Ne demek bu arkadaşlar? Şimdi o az önce bahsettiğimiz sömürgelerden Avrupa'ya önemli bir değerli maden akışı vardı. Yani para akışı vardı. Öyle de düşünebiliriz. E, haliyle para bollaşınca e, bu enflasyona neden oldu. Kabaca şöyle düşünebilirsiniz. E, Avrupalılar bir kalemi almak için ne kadar bu kalem? üç lira. E, kalemi satan adam dedi ki ya beş de olsa alıyorlar, on da olsa alıyorlar, nasıl olsa millette para var. E, haliyle bu fiyatların yükselmesine neden oldu ve Avrupa'da önemli bir arkadaşlar enflasyon yaşandı. Bununla birlikte e, şimdi ihracatı sürekli teşvik edecektik ya, e, ihracatın gelişmesi için de önemli sektör hangisi? Sanayi. E, haliyle sanayiyi sürekli göz önünde bulundurup el üstünde tutunca tarıma gereken önem verilmedi. E, haliyle de arkadaşlar şöyle bir durum da ortaya çıktı. E, ihracatta avantajlı olabilmeniz için malı ucuza mal etmeniz lazım. E, malı ucuza mal edebilmek için de ücretler baskı altına alındı. E, ücretlerin baskı altına alınması da toplumsal huzursuzlukların ortaya çıkmasına neden oldu. Daha bir sürü şey sayılabilir. Dönemin Avrupa'sında politik gelişmeler de önemli yer tutuyor. Bunlar fizyokrasinin doğmasına neden oldu ve fizyokratlar merkantalistlere bir tepki olarak doğdu. Ama şöyle bir detay vermek istiyorum arkadaşlar. Bugün bizim ders kitaplarında fizyokratları böyle detaylı bir şekilde konuşmamızın en önemli sebeplerinden birisi Adam Smith'tir. Şimdi Adam Smith nasıl oldu da bizim daha fazla merkantalizmi konuşmamıza sebep oldu? Böyle açıp Adam Smith'in hayatını merak edip okuyanlar var mı bilmiyorum ama çok ilginç bir karakter. Çok tavsiye ediyorum. Ne olur hani ee, mesela kekeme oluşunu bilmiyorum, biliyor musunuz? Ya da ne bileyim uyur gezer olduğunu, çok dalgın olduğunu, e, eşyalarını böyle altı ayda ya da yılda bir evinin önüne çıkartıp tamamen yaktığını, e, bununla birlikte dört yaşında çingeneler tarafından kaçırıldığını, amcasının onu bulup tekrar geri ailesine teslim ettiğini, e, babası Annesi Adam Smith'e hamileyken ölüyor. E, o yüzden yetim doğuyor. Yetim doğduğu için okula gitmekte zorlanıyor. Amcasının destekleriyle büyüyor. Sonrasında e, okula başladıktan kısa bir süre sonra e, hemen bir dahi karakter olduğu için kısa sürede üniversiteye, Glasgow Üniversitesi'ne kabul ediliyor. Oradaki üstün başarıları nedeniyle Oxford Üniversitesi'nin e, devlet bursuyla Oxford Üniversitesi'ne kabul ediliyor. E, Oxford'dan geri döndüğünde artık işte deist olduğu falan söylenir. E, bu ve buna benzer detaylar önemli. Ben niye bu kadar mevzuya böyle girdim? Sebebi şu. Şimdi Adam Smith Oxford'dan döndükten sonra e, üniversitede de dersler vermeye devam ediyor. Bir yandan işte baba mesleği olan e, Doğu Hindistan şirketi West Indian Company'yi duymuşsunuzdur. Onun işte Glasgow e, şubesinde bir gümrük görevlisi olarak çalışıyor. Ya bana ne arkadaş gümrük görevlisi olarak baba mesleğini yapıyorsa, çalışıyorsa umurumda değil diyebilirsiniz ama hani mutlak üstünlükler teorisinin e, düşüncesinin ham olan e, kısımlarını o mesleğini gerçekleştirirken oluşturuyor. Yani ne demek bu? İngiliz dış ticaretini gözlemlemesi o e, Adam Smith'in dış ticaretle ilgili düşüncelerini de böyle filizlendiriyor. Başka asıl mevzuya gelelim. E, Buccleuch'tu yanlış hatırlamıyorsam, onun dükünün oğluna özel ders ver, verir misin diye bir teklif geliyor Adam Smith'e ve reddedemeyeceği de bir para önerdikleri için Adam Smith bunu kabul ediyor. E, o dönemlerde arkadaşlar bilgiye ulaşmak günümüzdeki kadar kolay değil. O yüzden de bilginin kaynağına gitmeniz lazım. Yani e, imkanınız varsa bilim adamlarını ziyaret edip onlardan işte ya ders dinleyip ya işte e, zaman geçirip e, ya da onların birkaç önemli tavsiyesine sahip olabilmek için insanlar çok çaba sarf ediyorlardı. Neyse uzatmadan e, bu Dük'ün oğluyla birlikte gidecekleri ilk yer neresi? Kıta Avrupa'sına en yakın yer neresi? İngiltere'ye, Fransa. Fransa'ya gittiklerinde kendi Ulusların Zenginliği kitabında da Usta Turgot ya da Quesnay, Türk halk arasında biz öyle tabir ediyoruz, Quesnay e, ile tanışması ona e, fizyokrasinin temellerinin öğren, öğrenilmesi konusunda büyük bir katkı sağlıyor ve bugün iktisadi düşünceyle birlikte e, çoğu zaman anılan ve önemli bir mottosu, şiarı olan şu bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler ifadesiyle tanışıyor arkadaşlar ve bunu tabii ki klasik iktisadi düşünceye aktarırken e, ufak tefek değişiklikler de ekliyor. Mesela doğal düzen her şeyi düzenler ya da e, zenginliğin kaynağı doğadır gibi ifadeleri işte görünmez her, her şeyi düzenler e, şeklinde ikame ederek teorisini temellendiriyor Adam Smith. O yüzden bugün kitaplarda e, fizyokratları bu kadar çok görmemizin en önemli nedenlerinden birisi Adam Smith'in o çocukla Avrupa'ya yaptığı seyahat aslında arkadaşlar. Peki bu arada e, o yılları pek iyi anmaz Adam Smith. Hiç mutlu olmadığını falan söyler. Gelelim şu fizyokratların neler dediğine. Bir kere arkadaşlar dedik ya bu merkantilistlere tepki olarak ortaya çıktı. Ee, bir kere en önemli isyanları e, hatırlayın neydi? Merkantilistlere göre zenginliğin kaynağı paraydı. Ama fizyokratlara göre zenginliğin kaynağı para değil doğadır arkadaşlar. Zaten bu fizyo ifadesi de doğayı karşılamaktadır. Bununla birlikte fizyokratlara göre arkadaşlar tek üretken sektör vardır, o da tarımdır. Diğer sektörleri kısır görürler. Yani e, tarımın bir yoktan var edebilme gücüne sahip olduğu düşünülür. Örneğin doğaya işte bir şeyleri ekersin ve sana örneğin domates verir, salatalık verir, karpuz verir. Ama sanayi ya da diğer sektörlerin böyle olmadığı, onların kısır sektörler olduğunu düşünürler. Bunu detaylı olarak da Quesnay e, ilk iktisadi model arkadaşlar, ilk iktisadi model olan ekonomik tablo eserinde e, üç tane e, ekonomiyi üç ayrı sektöre ayırmıştır. Biri toprak sahipleridir. Bununla birlikte arkadaşlar bu üretken sektördür. Üretken. Kısır olanlar ise ticaret ve e, sanayi sektörüdür. E, peki bu François Quesnay arkadaşlar neyi ifade ediyordu onun etrafında oluşan e, kankaları? Tarım dışında diğer sektörler kısır. E haliyle vergi sistemlerini de buna göre kurgulamışlardı arkadaşlar. Tek vergi sistemi uygulanması gerekiyordu. Maliye derslerinden hatırlarsınız. Neden? E şöyle ki arkadaşlar, e, tek üretken sektör tarım. O yüzden biz tarımı vergilendirirsek eğer, e, tarımsal ürünleri vergilendirirsek eğer, e, kaynakta bir vergilendirme uygulamış oluruz. E, ne olur dikkat, e, tarım diyoruz ama toprak sahiplerini de unutmayalım. Toprak sahipleri vergilendiriliyor. Onu da belirtelim. Peki Nasıl bir devlet kurguları var? Bu da önemli ölçüde arkadaşlar Adam Smith'i ya da klasik iktisadi düşünceyi ya da bizim sonraki duraklarımızdan birisi olan monetarist ve yeni klasik iktisatçıları da etkilemiştir. Onu da belirtelim. Bir kere onlara göre en iyi yönetim krallıktır. Ama ne olur dikkat. E, bu merkantalistlerde olduğu gibi e, mutlak monarşik bir kral değil de bir orkestra şefi gibi olmalıdır arkadaşlar. E peki bu orkestra şefinin bizdeki karşılığı ne olmalıdır? Hani bir orkestra şefini hayal edin. Orkestranın sanatçılarına e, müdahale etmez. Onları sadece yönlendirir. Yani bir orkestra şefinin gidip kemancıya doğru düzgün çal şunu deyip kafasına vurduğunu ya da ne bileyim işte e, saksafon çalan bir sanatçıdan e, aletini alıp ondan sonra öyle çalmaz böyle çalacaksın demez. E, burada da kral aynı şekilde davranıyor arkadaşlar. Bu az önce söz, söz ettiğimiz, ben Fransızcasını telaffuz edemiyorum. Laissez faire laissez passer diyeyim. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler mantığının düzgün bir şekilde işlemesine yardımcı olacak kararları sadece alan ve eğer ki bir sıkıntı olduğunda bunu tekrar sistemi sağlıklı işlemesi için müdahale eden bir kraldan yanalar arkadaşlar. Hani bunu biz jandarma devlet, polis devlet falan diye de ifade ediyoruz. Polis devlet olmaz, jandarma gibi ifade edelim. Şöyle ki ne zaman jandarmayla muhatap oluyoruz? Herhangi bir suç işlemediğimiz sürece jandarmayla muhatap olmuyoruz. Ya da ne bileyim bir trafik kontrolünde muhatap oluyoruz. Niye? Çünkü o trafiğin sağlıklı bir şekilde e, akabilmesi, insanların rahatlıkla bir yerden başka bir yere ulaşabilmesi için jandarmanın bunu yapması lazım. E, sistemi sekteye uğratan sürücüleri cezalandırması gerekiyor. Ya da e, suç işlendiğinde e, toplumsal düzenin bozulmaması için ona müdahale edip yargıya suçluları teslim etmesi gerekiyor. O yüzden de arkadaşlar böyle bir devletten yanalar. Ve yine en önemli, en önemli arkadaşlar ifadelerden birisi, bu da merkantalistlere olan isyanının bir parçası. Zenginliğin kaynağı dış ticaret fazlası değil, tarımsal üretimdir diyor fizyokratlar arkadaşlar. Peki toparlayalım birkaç ifadeyle. Ne dedik arkadaşlar? Dedik ki ekonomide yaratılan servetin kaynağı dış ticaret fazlasından elde edilen para değil, tarımsal üretimdir. En önemli ve üretken sektör tarım sektörüdür. Ee, Tanrı ekonomiyi e, Doğal düzeni işleyecek şekilde kurgulamıştır. Doğal düzen her şeyi düzenler. Ona bir müdahaleye e, gerek yoktur. Hatta şunu da söyleyeyim. Quesnay bir saray hekimidir arkadaşlar, doktordur. Zaten bu ekonomik tabloyu da insan vücudundaki sistemlerden etkilenerek oluşturduğunu ifade ederler. Ee, ve şöyle de bir örneği var. Mesela insanlar korkuyor ya da işte insanları öldürebilme ihtimali olduğu için yılanların hepsini doğadan yok edersek e, sistemi e, mahvetmiş oluruz. Ne bileyim, kemirgenler zamanla daha fazla çoğalır. Yani o toplumsal, pardon, doğadaki basamaklardan birini çektiğimiz zaman sistem çöker örneğini de verir. O yüzden de arkadaşlar e, ne olur doğal düzen her şeyi düzenler ifadesini unutmayalım. E, devlet müdahalesine karşı çıkıyorlar. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler ifadesi e, önemli. Ve yine Adam Smith'i etkileyen en önemli şeylerden birisi de bu oldu. Özel mülkiyet haklarının devletin koruması altında olması, yani e, özgürlüklere, mülkiyet haklarına önem verilmesi. E, tabii ki bunda Fransız devriminin de önemli bir katkısı e, olacak arkadaşlar. Bununla birlikte <clears throat> iç ve dış ticaret tamamen serbest olmalıdır. Hatta teyit edemediğim, sadece bir yerde okuduğum bir e, anekdot gibi düşünün. Ne ifade edeceğim? Şu bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinlerle ilgili şöyle bir şey okumuştum. İşte bu merkantilizmin ardından gümrük duvarları o kadar yükseliyor ve ülkeler dış ticaret yapamaz hale geliyor ki işte o esnada artık Fransa'yı yöneten kral e, artık kaçıncı Louis ise bilmiyorum. E, o bilgi aklımda yok. E, işte bilim insanlarını toplayıp onlara soruyor. Nasıl bu sorunu çözebiliriz? İşte tam o noktada temsilen herhalde böyle bir şey söyleniyor. Laissez faire, laissez passer, katlediyorum şu anda Fransızcayı ama işte bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler gibi, bunun devamı da var bu arada. E, ifadenin söylendiğini anlatan bir yerde bir bilgi okumuştum arkadaşlar. E, o yüzden devlet müdahalesine şiddetle karşı çıkıyorlar. Devlet müdahalesine gerek yok diyorlar ve hani laf nereden açılmıştı? İç ve dış ticaret kesinlikle serbest olmalıdır. Merkantilistlerin dediği gibi olmamalıdır diyorlar arkadaşlar. Bu arada nasıl olsa işte iki yüz üç yüz takipçisi olan YouTuber gibiyim. Beni kimse izlemiyor. Doğru, devam. Ee, şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Para servet yaratmadığı için sadece bir değişim aracı olarak görülüyor. Birkaç önemli ismi tekrar hatırlayalım. Arkadaşlar Quesnay, Turgot. Bu arada Turgot'un da önemli bir katkısı var arkadaşlar. Mikro iktisat dersinde, hatta makroda da karşımıza çıkacak önemli bir yasa, azalan verimler yasasının temelini atmıştır. Sadece Turgot'a ait diyemeyiz ama ilk e, bahseden Turgot diyebiliriz. Neden? Çünkü bunun üzerine arkadaşlar Ricardo'nun da katkısı var, Marshall'ın da katkısı var azalan verimler yasası üzerine. Ama onu sistematik hale getiren ilk kişi ise Turgot diyebiliriz. Peki birkaç da farktan bahsedelim bu fizyokratlar ve merkantilistler arasında. Hem de toparlamış oluruz arkadaşlar. E, merkantilislere göre servetin kaynağı ya da zenginliğin kaynağı neydi? Altın ya da gümüş gibi değerli madenler. Fizyokratlarda ise neydi? Tarımsal üretimdi. Arkadaşlar ne olur buna dikkat. Bununla birlikte merkantilistler dış ticaret ve sanayiyi ön plana çıkarıp bununla dış ticaret fazlası verecek bir politika kurgularken, kombine ederken fizyokratlar ise tarımı öne çıkarıp tarımsal üretimin önemli olduğunu düşünüyorlar. E, merkantilistler yoğun bir devlet müdahalesinden söz ederken fizyokratlar ise devletin e, ekonomiye kesinlikle müdahale etmemesi gerektiğini, doğal düzenin her şeyi düzenleyeceğini savunuyorlar. Arkadaşlar bunu söyleyebiliriz. E, merkantilistler sanayiye dayalı bir gelişmeyi savunurlarken fizyokratlar haliyle tarıma dayalı bir gelişmeyi e, öne çıkarıyorlar. E, merkantalizmde para büyük bir öneme sahip arkadaşlar ama e, fizyokratlarda ise sadece bir değişim aracı olarak kullanılıyor. Onu da belirtelim. E, nasıl bir devletten yanaydılar? E, merkantalistlerde mutlak monarşik, masaya vurduğunda ses getiren, <clears throat> gerekli düzenlemeleri yapan, güçlü bir ordu, güçlü bir donanması olan devletten yana iken merkantilistler, fizyokratlar ise işte en iyi yönetim krallıktır diyorlar ama mutlak monarşik bir kral değil de bir orkestra şefi gibi hareket eden bir kraldan yanalar arkadaşlar, bunu söyleyebiliriz. Merkantalizmde önemli olan devlettir. Hatta milliyetçilik, ulusçuluk yine o dönemlerin e, popüler ideolojileriydi. E, fizyokratlarda ise bireysel özgürlükler, mülkiyet hakları, serbest girişim e, gibi e, detaylarda söz konusu arkadaşlar. Bunlar ön plana çıkıyor. Yani e, şöyle ifade edebiliriz. Merkantilizm milliyetçi, E, fizyokratlar ise daha çok hürriyetçi bir ideolojiye sahipler. Böyle ifade edebiliriz. Peki bu düşünceleri klasik iktisada arkadaşlar taşıyacağız. Çünkü klasik iktisadi düşüncede merkantilizme aslında bir tepki, fizyokrasinin eksikliklerini tamamlayan, hatırlayın ne demiştik? Adam Smith arkadaşlar, o Fransa'da bu üstadlarla tanışması onun e, zihnindeki e, teorinin oluşmasına önemli katkılarda bulundu diye e, lafı oraya getirelim. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.